Oğlum askere gidecekti. Ben devletin okullarında okudum. Gittim. 8 ay askerlik yaptım er olarak. Oğlum da devletin okullarında okudu. Askere gidecekti. Eşim dedi ki bana, bakın burada ilk kez söylüyorum bunu. Dedi ki askere gidecek. Doğuya bir yere gitmesin dedi. Devreye girecek misin dedi. Aynen söylediğini söylüyorum. Hiç işim olmaz, o benim vicdanımı rahatsız eder dedim. Rahatsız eder. Benim inançlarımdan dolayı da beni rahatsız eder. Şöyle düşünürüm biliyor musun? Ya sanki ona torpil yaparsam sonra onun başına trafik kazasında bir şey gelecekmiş gibi gelir. O beni huzursuz eder, uykularımı kaçırır. Ya oradan kurtardım ama şimdi trafik kazasında haksızlık yaptım. Bu haksızlık Allah bana bunun hesabını sorar. Şimdi trafik kazasında bir şey gelir başına diye korkarım ben. Allah korkusu bana onu yaptırtmaz. Yapamam onu. Hiç işim olmaz dedim. Hiç işim olmaz. Şansına ne çıkarsa dedim. Gece saat 12'de belli oluyordu. Giremediler internete yoğunluktan. Ara birini öğren dediler. Onu da öğrenmem dedim. Bahtına ne çıkarsa dedim.
Ne çıktı bahtına?
Gitti jandarma olarak, er olarak askerliğini yaptı 5,5-6 ay.
Nerede yaptı?
Balıkesir'de yaptı. Şansına orası çıktı. Hiç de
Büyük şans.
aynen öyle. Aynen öyle. Hapse de girdi. Askeri şeyde 5-6 gün.
Disiplin koğuşu.
Disiplin.
Evet.
Öyle deniyor. Disko.
Onu da anlatayım. Onu da anlatayım.
Öyle deniyor.
Net bir şekilde anlatayım. Hiç saklım gizlim yok.
Ne yaptı oğlunuz orada?
Hayır, telefon, cep telefonuyla konuşmuş. Ben gittim alaya ziyarete. Alay komutanı bana dedi ki bir problem var dedi. Nedir dedim. Oğlunuz dedi cep telefonuna yakalanmış dedi. Dedim ki niye bana soruyorsun? Gariban Mehmet Ağa'nın çocuğu olunca ne olacak dedim. 5 gün hapis var dedi. Dedim niye benimki yatmayacak mı? Garibanınki yatıyorsa bu da yatacak. Hiç problem değil dedim. Bana hiç sorma bile dedim. Ya dedi vekilim şimdi çok rahatladım dedi. Komutan da bana bunu söyledi. Gitti yattı. Böyle olacak.
Peki.
Adalet olacak.
Peki bu adalet ve yargıdan girmişken.
Adalet.